Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. En düşük emekli aylığı yedi bin beş yüz lira oldu. Şimdi diğer emekliler acaba bizim maaşımıza da zam yapılacak mı şeklinde soruyorlar. Ekonomist Doçent Doktor Yusuf Dinç, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığı kararı değerlendirirken emekli ücretlerinde de bir iyileştirme olacağını söyledi. İşte Yusuf Dinç'in açıklamaları şöyle. yüzde kırka varan zam. Bu karar bir Ramazan müjdesi oldu. Ücretler tarafında ciddi adımlar atılıyor. Telafi edici bir adım olarak görüyorum. yüzde kırklara varan bir zam oldu. Gerekli bir adımdı. Bu artışlar bayram ikramiyelerine yansıyacaktır. Emekli ücretlerinde de bir iyileştirme bekliyorum. Tekrar ediyoruz değerli izleyicilerimiz. Emekli ücretlerinde de bir iyileştirme bekliyorum. Aralıkta emekli olanlarla bugün emekli olanlar arasında bir fark oluşmuştu. Bu da telafi edilecektir. Bütün emeklerin maaşlarında bir düzenleme olacağını düşünüyorum. Bu durum E Y T'liler için mutluluk verici dedi değerli izleyicilerimiz. Bizler de gelişmeleri takip edip, e, takip edip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Umarız yedi bin beş yüzün üzerinde alan diğer emeklilere de benzer oranlarda bir zam yapılır. Onlara da iyileştirme yapılır. Ayrıca bayram ikramiyesi de istenilen noktaya umarım düzeltilir, yükseltilir. Hoşça kalınız değerli izleyicilerimiz.